Geçtiğimiz günlerde ben bir analiz yapmıştım. Hani dedim ya, AK Partililer Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün yerine oynuyorlar diye. Sonra da demiştim ki adam kalkıp sizin merkezdeki iki tane Yunus Emre ve Şehzadeler Belediyesi'ne göz koymasın demiştim. Dedim mi? Dedim. Bu doğru mu? Doğru. Bunu nasıl doğruladım? Bugün Çerçi <laughs> Yunus Emre Belediyesi'nde yaptırdığı camide cuma namazında Cengiz Ergün'ü ağırladı. <laughs> Beraber cumayı kıldılar. Sonra çıktılar çay kahve içtiler. Geçtiğimiz gün Cengiz Ergün nereye hizmet ağırlığını vermeye başladı? Akgedik toplu konutlarının altyapısını, üst yapısını, oraya hizmetler, oraya ziyaretler. Cengiz Ergün akıllı siyaset yapıyor. Bak size söyledim ben. Aranıza fitne fesat sokmak amacında değilim. Ama bak görüyorum ben. Yani ittifakınız mübarek olsun. Ben ilgilendiren bir şey değil. Ama Cengiz Ergün Yunus Emre Belediyesi'ne göz koydu. Oraya bir M H P'li belediye olarak istiyor. Kaldı ki ondan yetinmiyor. Adam diyor ki şehzadeleri de. <laughs> Şehzadeleri de istiyorum diyor. Hem şehzadeleri hem Yunus Emre'yi. Burayı en iyi şekilde merkezde en güzel hizmetleri yaparsam ben yaparım diyor. Genel merkeze de bununla ilgili raporları hazırlar mı? Hazırlar mı? <laughs> Olur mu? Olur kardeşim. Şimdi seçim sürecine baktığınız zaman yerel seçimle ilgili isimler çıkıyor. Bakın size enteresan bir analiz yapacağım. Bu videoyu kaydedin, bir yere bir köşeye tarihini not alın. Bak burada önemli bir analiz yapacağım. Herkes bunu konuşacak. Hepiniz konuşacaksınız. doksan dört seçimlerinde Saadet Partisi büyük bir başarı yakaladı. Recep Tayyip Erdoğan'la İstanbul olmak üzere Türkiye'de birçok belediyeyi kazandı. Daha sonra Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu. Yeniden Refah Partisi, o zaman e, Saadet Partisi'ydi. Büyük bir başarı sağladı. Şimdi bugün geldiğimiz noktada Yeniden Refah Partisi bu seçimlerde çıkardığı milletvekilleriyle önemli bir başarı yakaladı. Bu başarı küçümsenecek bir başarı değil. Altı çizilecek bir başarıdır. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Yeniden Refah Partisi'nin yeni bir döneme imza atacağı seçimlere geldik. Bu seçimlerine iki bin yirmi dört yılında yaşanacak olan belediye seçimleri. Bu belediye seçimlerinde Yeniden Refah Partisi ciddi anlamda başarı sağlayacak. Çok ciddi yerlerin belediye başkanlığını kazanacak. Ve bu kazandığı belediye başkanlığı seçimleriyle Yeniden Refah Partisi iki bin yirmi sekiz yılının Cumhurbaşkanı adayı olarak Fatih Erbakan'la yolculuğunu başlatmış olacak. Bak ben size söyleyeyim. Bu kardeşinizi dinleyin. doksan dört yıllarında seçime giderken de aynı analizleri yapmıştım. O zaman siyaset partinin adı başkaydı. Hiç kimse inanmadı. Hiç kimse takmadı ama şu kardeşinizin dedikleri teker teker çıktı. Önce Necmettin Erbakan yerelde başarıyı sağladı. Sonra doksan yedi seçimlerinde başarı sağladı. Hatırlayın doksan yedi yirmi sekiz Şubat'ı. Sonra işte o süreç yaşandı, geçti gitti, oraya girmeyeceğim. Bu bir anlamda Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığına hazırlanması oldu. <laughs> Öyle abi yani bu süreç onu getirdi. Şimdi iki bin yirmi dört belediye seçimlerinde ne olacak söyledim size. Yeniden Refah Partisi bak Manisa başta olmak üzere. Manisa'nın on yedi ilçesinde Yeniden Refah Partisi'nin ayak seslerini duyacaksınız. Biz Cengiz Ergün, Şehzadeler'de Mehmet Çer, Ömer Faruk Çelik, Yunus Emre'de Mehmet Çerçi, orada bilmem Zeki Kayda, burada öbürünün isimlerini söylerken bak göreceksiniz. Saruhanlı'da zaten Allah'lık olmuş. Orada bir belediye başkanı vardı. Vallahi Zeki Bilgin miydi? Adını da unuttum. Hiç yani ben ne faaliyetler yapıyor ondan da haberim yok. Adını bile zor duydum. Saruhanlı'dan başlar Yeniden Refah Partisi. <laughs> Dalga dalga gelir. Alır belediyeler elinizden. Hiçbirinizin ruhu duymaz. Sessiz ve derinden. Bak bu analizimi saklayın, not alın. Tarihiyle bugün hangi gün bilmem. Ama bu konuşulacak. Yeniden Refah Partisi, tekrar tekrar söylüyorum. Bak üzerine basa basa, altını çize çize, vurguluya vurguluya. Yeniden Refah Partisi iki bin yirmi dört seçimlerine damgasını vuracak. Çıkaracağı adaylarla öyle bir isim yapacak. iki bin yirmi sekiz yılına Cumhurbaşkanı aday olarak Fatih Erbakan'ın hazırlanması olacak. Aha bak koyun bunu bir kenara.